Aslında bu ikinci oturum e, ekstra oldu.
<laughs> Ben yaklaşık on altı yıl önce e, Bursa tarafından gelen değişik bir gök cismi gördüm. Benle bir kişi daha gördü bunu. Sesim geliyor.
Evet, sesiniz geliyor Nevin Hocam.
Evet, benle birlikte bir kişi daha gördü. Aa, bu ne dedi. Ee, yaklaşık bir basketbol topu büyüklüğünde denize paralel gelen ve arkası, altı, arkasında da renkli bir kuyruğu olan, yani böyle göktaşı düşen bir cisim değildi. Bursa tarafından paralel gelerek evin yan tarafından yüksek hızda kayboldu. Bunu çok merak ettim. Hep de baktım değişik değişik kaynaklardan. Bir türlü anlam veremedim. Orada evim deniz kıyısındaydı ve e, yıldız kayması denilen şeyi de gördük. E, teleskopumuz vardı, onları da inceledik ama ilk defa böyle bir cisim gördüm. Bununla ilgili konuşmak isterim. Bir de yazdığım gibi astrofotoğrafçılar çok merakla bekliyorum. E, fotoğraf çekmeyi seviyorum.
Gör,
Astrolojiye zaten inanıyorum her açıdan.
Evet, Ethem Hocam söz sizde. <laughs>
Evet.
gördüğünüze biz ateş topu diyoruz. Yani o kayan yıldızlar mercimek büyüklüğündedir.
Evet.
Eğer şöyle bir yarım metre, bir metre büyüklüğündeyse atmosfere girer, yavaş yavaş arkasında böyle kuyruk, ışık, ışıklı bir kuyruk bırakarak denize düşer genellikle. Onun için uzaylı falan değil yani
Bitireceğiz herhalde ya.
Ben
göktaşı.
Ha? Evet.
paralel olduğu için onun böyle paralel gelişi beni çok ilgimi çekti.
Göktaşı. Siz paralel olarak görürsünüz ama sizin üzerinizden gider ta Akdeniz'de denize düşmüştür yahut da Ege Denizi'nde düşmüştür.
Ha? Ama abi öyle düşün bir de Ramazan'da insanlar oruç tutunca yani vücut direnci de düşecek.
Siz onu anlayamazsınız. Ne kadar büyüklükte olduğunu da anlayamazsınız. Basketbol topu diyorsunuz ama gökyüzündeki büyüklükleri hiçbir zaman fark edemezsiniz.
Yok şey yani o işte yok onu düşünüyorum ben de şimdi.
Öyleymiş gibi görürsünüz.
Hani ne oluyor?
Çünkü uzaklığını bilmiyorsunuz.
Açlık sonuçta halsizlik yapıyor, bilmem ne yapıyor. Vücut direncin düşecek yani.
Kim konuşuyor orada?
Sus, e, cevap veriyoruz. Astrolojiye de lütfen inanmayın. Astroloji çok tanrılı düzenden gelen bir kavram. Zamanında on iki tane tanrı varmış. Güneş hangi burçtaysa güya o tanrı size karakterinizi vermiş. Yalan böyle şeyler, inanmayın. Kafanızı çalıştırın. Mantık var, akıl var. O uzaktaki yıldızlar size nasıl etki edecek? O zaman Newton'un çekim yasalarını falan hepsini çöpe atarsınız. Bilimi sevmemezliğe başlarsınız. Bilimi sevin. Bilim çok güzel bir şeydir. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkese selamlar.
Selamlar.
Benim de çocuğum olsaydı ben de çıkartırdım ekranı.
Torunu getirin hocam.
Hocam hepimiz çocuğunuz sayılırız.
Ee, Mert bir tane fotoğraf çekseydik. Dursun Hoca nerede?
Buradayım.
Göremedim sizi de hocam.
Buradayım hocam.
Ekranda.
Kamerasını açmamış.
Kameranız açık değil hocam. Kamerayı açın.
Evet, bu arada
Bütün, bütün arkadaşlar kamerayı açabilir mi? Bütün öğretmen arkadaşlar. Herkes kamerasını açabilir mi? Fotoğraf çekeceğiz. Zeki hocam. Evet. Şurada P Z diye bir şey görüyorum. O P Z kim?
Görüyorum.
Poz veren biri. <laughs>
Galiba Mert iki tane, iki ekran var. İkisini de ayrı ayrı çekmen lazım. Nasıl çekeceksin? Çek bakalım. Mert sesin mi gelmiyor?
Sesi kapalı Mert'in.
Hazır mıyız?
Tamam.
<laughs> Çekiyorum.
Hazırız.
Kameraya bakıyoruz.
Hadi bakalım.
Kameraya bakıyoruz. En güzel gülüşünüzü yapın. iki, üç. Bu kadraj bir. İkinci kadrajı alıyorum. Bir saniye. Bunu bilgisayarıma atayım. Birazdan.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Az sonra.
<laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar ikinci poza geçiyorum. Hazır mıyız? Çok güzel. Çekiyorum. Evet. Gülümseyin. Teşekkür ettim. Toplu iki fotoğrafı birleştiririz. Çok güzel oldu.
İki farklı arkadaş grubu oldu mu?
Evet. Oldu oldu.
Ha, tamam.
İkisi de oldu. İki sayfa.
Aa,
İki sayfayı da aldım.
Peki arkadaşlar, aklınızdan geçen konu var mı?
U F O var orada, U F O.
Hangi konuları istiyorsunuz? Deyin ki işte atıyorum. Biz gökadaları öğrenmek istiyoruz. Biz işte yıldız öğrenmek istiyoruz. Biz bilmem. Yani var mı öyle konu? İstediğiniz bir konu söyleyin bize. Merak ettiğiniz konular neler?
Sonra yazacaklar herhalde.
<laughs>
Size bırakıyoruz hocam.
He?
Bize bırakıyorlarmış.
Ha, bize bırakıyorlar.
Bize. Tamam.
E, Mert Hocam, benim bir sorum olabilir aslında.
Evet hocam.
E, bu uzay çalışmalarını, bu biliyorsunuz virüs dünyayı ekonomik anlamda bayağı sıkıntıya soktu. Bu arada ben Mehmet Gelen.
Evet.
E, bu uzay çalışmalarında, e, yani bu virüsün de merkezi şu an için Amerika gözüküyor. Uzay çalışmalarını sekteye uğratabilir mi? Sizin düşünceleriniz bunun hakkında neler olabilir? Hani bu da belli bir ekonomi bütçe istiyor biliyorsunuz. Önümüzde de planlanan Mars görevleri vardı iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi altıda da vardı galiba bir görev. Hani var mı bununla ilgili bir araştırmanız, bilginiz?
Ben cevap vereyim.
Buyurun Ethem Hocam.
Ee, en fazla bir, bir sene ertelerler. Bu bilimsel çalışmalar devam ederler. Çünkü halk bu tür bilimsel çalışmaların devamını istiyor Amerika'da. Önemli olan o. Bizim ülkemizde halkımızın böyle bir isteği olmadığı için bilime fazla yatırım yapamıyoruz. Ama Amerika'da en ufak bir şeyde dahi halk hükümetlere baskı yaparak bilimsel çalışmaların devamını istiyor. Dolayısıyla belki bir sene ertelenir, iki sene ertelenir ama bilimsel çalışmaların devamı istenir. Şu anda bu koronavirüs üzerine yapılan matematiksel modellemeleri görseniz şaşarsınız. O kadar çok çalışma yapılıyor ki ve hükümetler bu çalışmaları destekliyor. Bunlar matematik modellemesini istiyorlar zaten. Ne zaman pik duruma çıkacak, ne zaman inecek onu hesaplamalarını matematikçiler yapıyor. Doktorlar değil, dikkat ederseniz. Dolayısıyla bunlar gelip geçici olaylar. Devamında biz çok daha güzel yerlere geleceğiz. Yani insanoğlu olarak. Bunun en güzel tarafı da bugün televizyonda vardı. Eskiden bilim kurgu romanlarını yazanlar da derdi. Eğer uzaydan birileri gelip de işgal etmeye kalkarsa bizleri, bütün dünya insanları birleşecek, dünya bilim insanları birleşecek, buna karşı savaşacak derlerdi. Koronavirüs de öyle bir izlenim yarattı. Şimdi dünyadaki tüm bilim insanları bir araya gelip sürekli bilgiyi paylaşarak, bilgiyi özümseyerek, oradan matematik modellerle biz bu savaşı nasıl kazanırız diye bu konuda çalışıyorlar. Bu konuda bizim doktorlarımız da çok üstün. Birkaç tane iyi kötüsü varsa dahi çoğu mükemmel yetişmiş doktorlarımız var. Bu konuda çalışıyorlar. Onlara güvenelim, söylediklerini yapalım, evde kalalım. Önemli olan o, evde kalalım.
Teşekkürler Ethem Hocam.
Bu arada Ümit arkadaşımız da eğitmenlerimizden biri, o da e, geldi. Ekranda görüyorum. Ümit, sesini açarsan e, ses düğmesini, mikrofonu. Ha. Hoş geldin.
Herkese merhaba.
Aksaray'dan katılıyor arkadaşımız. Eğitmenimiz orada. Bizim ekip içindeki arkadaşlarımızdan biri.
O da tanıtsın kendini kısaca.
Ben Aksaray'dayım. Fizik öğretmeniyim. E, amatör olarak astronomiyle ilgileniyorum. Bir güzel bir gözlem evimiz var burada. Onu işte etme, onu e, onunla uğraşıyoruz. Öyle diyeyim.
Evet.
Peki.
Tamam galiba.
Evet, sorumuz yoksa arkadaşlar daha sonra mail atabilirsiniz.
Ben,
astrobilgi nokta org adresine.
ben chat bir soruyu gördüm. Merve Hocam sormuş. Ee, öğrenciler astronomi konusunda en çok Türkler ne gibi çalışma yapıyor ya da Türkler uzaya çıktılar mı öğretmenim gibi sorular soruyorlar diye. Ben gerçi oradan yazılı olarak da bir cevap verdim ama Dursun Hocam zaten astronomi tarihi eğitimi verecek. Büyük ihtimalle de ilk derslerimizden birisi olacak. Ee, bu konudaki sorunun tüm cevaplarını vermiş olacak Merve Hocam. Yani
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
rica ederim.
Ee, Merve Hocam, e, bu arada öğrencilerinizin e, sorduğu soruları bana e-mail ile yazabilirsiniz. Ben de e-mail ile cevap veririm. Yani
Hocam sesiniz gitti, algılayamadım.
e, öğrencilerinizin sorularını, sorduğu soruları bana e-mail ile yazabilirsiniz. Ben de e-mail ile cevap veririm. Bu programı beklemeniz şart değil acilse.
Ee, yok hocam, hani zaten ilk dönemde ilk konumuz bu bizim, biliyorsunuz sizlerde. Hep o zaman konuyu anlatırken çocukların hep aklında olan sorular. Öğretmenim iyi anlatıyorsunuz ama Türkler ne yaptı? Hani Türkler çıktı mı uzaya? İşte Google'a yazıyoruz. E, biri çıktı diyor, biri çıkmadı diyor. Ben anlamadım, nasıl oldu vesaire. Hep bunları merak ediyor çocuklar. E, acelesi yok öğretmenim. E, o zaman da dinleriz. E, ya da ben size mail de atarım. Hiç önemli değil. Teşekkürler, sağ olun.
Ee, Kor Korhan Hoca da bu konuda yardımcı olur. Ee, çünkü uzay çalışmalarını Korhan Hoca anlatacak. Ee, onunla biz paslaşarak size cevap veririz.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
otuz yedi ülkenin insanı uzaya çıktı. Daha bir Türk çıkamadı. Ama yakında çıkacağız inşallah.
Evet. Mert, kapatalım mı?
Evet. Evet arkadaşlar, sorularımız yoksa e, programı burada sonlandıracağız. Daha sonra sormak istediğiniz şeyleri astrobilgi nokta org üzerinden bize iletebilirsiniz.
E, Mert, şunu bir açıklık getirelim. Her bir program için ayrı kayıt yapılacak değil mi?
Evet. Her bir program için başvuruları tek tek ayrı ayrı yapmaları gerekiyor.
Yani e,
Biz
Yani farz et ki, farz et ki biz bir program yayınladık ve bu programda işte atıyorum işte yarın başlayacağız diyelim.
Evet. Evet.
Yarınki sunum için mutlaka herkesin tek tek yapması, Form doldurması gerekiyor.
formu doldurması gerekiyor. Evet.
Bir sonraki sunum için tekrar form doldurması gerekiyor. Onun her zaman aynı öğretmen olacak diye bir koşulda yok.
Çünkü her seferinde link evet.
Onun için iyi takip etmek gerekiyor. Zamanında Başlangıçta hemen.
evet. Evet.
Sayı kısıtlı ne de olsa. E, gerçi şu anda kaç kişi var?
En, e, kırk üçtü gördüm ben en fazla. Şu anda yirmi dokuz kişiyiz.
yirmi dokuz kişide görüntülü konuşma olduğunda bir kesilme olmuyor anladığım kadarıyla.
Olmadı. Evet, kırk üç kişide evet.
Yani belki sayı biraz daha arttırılabilir onun için.
Evet.
E, biz e, yine öğretmenlere bir bilgi olsun. E, biz hangi gün hangi konu anlatılacak onu belirleyeceğiz ve öğretmenlere duyuracağız. Ona göre öğretmenlerimiz de ilgilendikleri konuları takip etmek için başvuru formunu doldurup e, bize gönderecekler.
Belki anlatmak iyi gelir.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Herkese teşekkürler.
Biz...
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Mert, teşekkür ediyoruz sana da bu organizasyonu.
Evet, biz biz hepinize teşekkür ederiz hocam. Çok teşekkürler.
Evet,
Tüm katılımcılara.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Herkese iyi geceler.
Evet, şöyle bir el sallayayım, fotoğraf çekeyim. <laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.